Merhaba arkadaşlar, Bu Tarif Sen de Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün barbunya yemeği tarifini veriyorum. Malzemeler: yarım kilo barbunya, 2 adet soğan, 1 adet havuç, 1,5 çorba kaşığı salça, sıvı yağ, tuz ve su. Düdüklü tencereye döktüğüm sıvı yağın üzerine soğanları ekliyorum. Pembeleşene kadar pişiyor soğanlar. Soğanlar pembeleşince ardından bir adet doğradığımız havuçları ekleyelim. 1,5 çorba kaşığı salçayı da ekliyoruz. Salçayı biraz kavuralım. Salça kavrulduktan sonra yarım kilogram geceden ıslanmış barbunyayı da tencereye alıyoruz. Ara ara kavuruyoruz barbunyayı kendi halinde. Tuz da ekliyoruz. 5-10 dakika kavrulmuş barbunyanın üzerine kaynamış su döküyoruz. Su miktarı barbunyanın üzerine 3 parmak geçecek şekilde olması yeterlidir. Kaynadıktan sonra 35-40 dakika pişiriyoruz. Evet, barbunya yemeğimiz pişti. Gayet kıvamında olmuş.
Videolarımın devamı için kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kolay gelsin.